Bahardan, bana ne boğurandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne boğurandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Ne agadir ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Sadece bunu görsellik için çektik.
Ondan sonra lavaş istiyor. Dürüm yapalım.
Bunlar çıkarma değil mi?
Gör. Ondan işimiz kalmadı. Sadece şuraya koyacağız. Abi şu makineyi verelim size zahmet.
Malzeme satıyoruz.
Yapıyorum şimdi. Ha.
Heh, tamam abi. Tamam.
Şöyle de kendi kafana da göster, kızlar görsün.
Şu yazılar şey olursa bir şey olur.
Nasıl olsa evleneceksin.
Onu alır.
Yok, reklam yok orada.
Soğan, köz falan.
Dayım diye kalsam bak. Tamam mı ha? Senin yaptığın işi tırnakla yapıyorum. Hani? Adam gençtir, genç.
Ben ismim e, Ahmet, yirmi altı beş bin dokuz yüz altmış Hacı ve Lütfiye'den doğma Ahmet Tokluoğlu. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri Develi'de cıvıklı işiyle uğraşmaktayım. Adına fermanlar yazılmış, gözlere çıra, dizlere derman olan Develi cıvıklımızı tatmanızı isteriz öncelikle. Develi'de e, bu Develi'ye has bir yemek olduğu için e, Develi'nin kendi yöresinden, e, kendi hayvanlarından e, temin ettiğimiz etlerle, e, kendi yöremize ait e, tarlalarımızdan biten buğdayların unuyla, yap, karışımıyla yapmış olduğumuz bir üründür. Cıvıklı e, Türkiye genelinde Develi'ye ait olan Develi Belediyesi'nin e, patentini almış olması bizi onur ve gururlandırmıştır. Develi'mizde cıvıklı e, daha önceki yıllarda, yıllar önce büyük amcalarımızın kasapla e, küçük mahalle fırını yan yana olduğundan dolayı orada amcanın bir tanesi eti doğrattırıyor. Diyor ki şunu hamurun üzerine at da bir yiyelim diyor. Hamurun üzerine atınca e, yiyorlar, yerken diyor ki çok güzel olmuş ama biraz cıvık olmuş diyor. Yani yağlı olduğu için. Ondan dolayı ismi cıvıklı olarak kaldı. Ve e, ben bunu bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri, otuz üç seneden beri e, aynı işte iştigal etmekteyim. E, aşağı yukarı e, ne diyeyim? Develi'ye has bir yemek. Hiçbir hatayı içinde kabul etmeyen, ne hamurun eşkisini, ne etin bayatını, malzemenin eskisini hiçbir şeyi kabul etmez. Günlük günlük biz aşağı yukarı on sefer taze hamur yaparız. Taze hamurdan, yani mayası yeni gelmiş hamurdan olur bu. Ba-, e, vakti geçmiş hamurdan olmaz cıvıklı.
Etin peki neresini kullanıyorsunuz?
Etin genelde dananın butunu, boynun komplesini kullanıyoruz. He.
Bıçakla e, bunu doğradığınızı gördük. Bıçak kullanması şart mı bu develi cıvık?
Mecburen bıçak, bıçakla doğranması lazım. Makineden çekildiği zaman makine suyunu çıkartıyor, etin iyi olmuyor. Onun için genelde bu bıçakla doğranması lazım.
Peki
İçine biz, e, bunun, e, ayrıca eti doğradıktan sonra bir gün eti dinlendiririz. Et dinlenme safhasında ağlar. İçindeki kanı boşalır. Bu pidenin hiçbir, yani etin hiçbir terbiyesi veya bir yumuşaması şey yok. Sadece bir günlük dinlendirme süresinden sonra sabahleyin geliriz. Bütün hazırlığımızı yaparız. Domatesimizi, biberimizi, soğanımızı doğrarız. Ustalarımız hamurlarımızı yapar. Biz aşağıda etleri harc, e, harc ederiz, karıştırırız, paçal yaparız. Ondan sonra aynı eti getirir hamurun üzerine şey gibi, e, ne diyeyim, halı gibi sererler. He, ondan sonra o şekilde kadınların, e, bir saatte veya kırk beş dakikada pişiremediği eti biz beş dakikada pişiriyoruz. E, böyle bir maharetimiz de var.
peki şunu da sorayım. E, nasıl ilgi nasıl cıvıklıya?
Vallahi Develi'de aşağı yukarı yirmi yedi tane mi yirmi sekiz tane mi cıvıklı salonu var. iki tane sulu yemek lokantası var. Yani ilginin nasıl olduğunu siz düşünün. Bizim, e, kendi şeyimizden, e, yakın ilçe, illerimiz var. Örneğin biz Kayseri'ye bağlıyız. E, Kayseri'nin ilçesiyiz, Develi'yiz. Kayseri'den, e, hafta sonları ve hafta içleri gelen olur. Nevşehir'den, Niğde'den, diğer ilçelerden, Adana'dan hususi cıvıklı yemeye gelirler.
Evet.
Peki seyahatnamede yer almasının sebebi çok mu tutuyor cıvıklı? Neden seyahatnamede yer alıyor?
Şimdi çok e, güzel bir haz verici bir yemek olduğu için her şeyi açık. Kapalı hiçbir şey yok. Mutfağında kapalı hiçbir şey yok. Üstü örtülü hiçbir şey olmadığı için, şirin cılbak olduğu için seyahatnamede e, ismi geçiyor.
Peki günde kaç adet e, s- yapıyorsunuz, satıyorsunuz?
Şimdi kaç adet yapıyoruz derken şimdi o e, mali yönde sır olur. Ondan sonra yoğunluğumuz iyidir.
Yoğun yoğun bir talep var yani.
Yoğunuz, yoğunuz, yoğunuz. Talep var, talep var. Az önce söyledim, aşağı yirmi yirmi beş tane Develi'de cıvıklı salonu var.